Esti bize doğru. Ilık ılık türkülerle doldu yüreğim. Ben türkü anayım dostlar. Türkü ana. Tohumlarım sevgi dolu yüreklere ekildi. Rüzgar esti, yağmur yağdı, kar yağdı. Geçen yıllar türküleri eskitmedi. Her zaman taze, her zaman diri kaldılar. Sevgi, umut, aşk olup zamana yayıldılar. Dağdaki çobanın kavalında, garip bir dervişin gönlünde, aşığın dilinde ses olup, ezgi olup çağlar aştılar. Çaylar gibi çağlı çağlı çağlayıp, ozanları çağlattılar. Dağlar, tepeler aşıp, denizlere yol buldular. Ağlayanla ağlayıp, gülenle güldürdüler. Düşündüler, düşündürdüler. Anlayana sivrisinek saz kardeş. Eh, anlamayana da siz deyiverin. Vur evlat, vur tokma, duyanlar düşünsün. Çal evlat, çal, herkes türkü dinlesin. Söyle ozan söyle, türkü türkü gibi yaşasın. Çalan, dinleyen, söyleyenlerin gönlüne sevgi yağsın.
Ozanlar değiş dediler. Usta söz söylediler. Sırlarını namelere döktüler. Türkü türkü bezendi. Ananın dilinde, atanın dilinde, çocuğun dilinde, torunun dilinde söylendi durdu. Türkü anayım, türküler yaşındayım. Türkülerle doğdum, türkülerle yaşayacağım. Bu toprağın sesini türkülerle yayacağım. Dünya duysun türküleri. Ağıtımda, halayımda, meyimde, bağlamamda, kavalımda, neyimde. Türkü anayım, türküleri koruyacağım. Türkülerin aslını dünyaya haykıracağım.